TeraPist Motovlog'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü video konumuz motovlogger olmak. iki bin yirmi iki yılında motovlogger mı olmak istiyorsun? Bu video tam sana göre dostum. Ne kadar kazanıyoruz? Bir video için ne kadar uğraşıyoruz? Hangi ekipmanları kullanmalı, kullanmalıyız? E, kaliteli ses için hangi mikrofonu kullanmalıyız? Bunların hepsini sizlere tek tek anlatacağım dostlar. Şuradan bir kurtulalım. Evet, bunları sizlere motorun üstünde anlatmaktansa kendi evimde, odamda kullandığım ekipmanları, hangi bilgisayarda hangi programları kullanıyorum, bunların hepsini anlatacağım. Videoyu lütfen atlamadan izle ki e, bir şeyi atlarsanız çünkü yanlış yaparsınız dostlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten kısa tutmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. O zaman hadi hiç uzatmadan direkt eve geçelim ve orada devam edelim arkadaşlar. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, <laughs> evime, odama hoş geldiniz. E, duvardaki el izlerinden de gördüğünüz üzere e, kızımın odası burası. Beraber ortak kullanıyoruz. E, kendisi yedi yaşında. E, maşallah dediğinizi duyuyorum. <laughs> Teşekkür ederim şimdiden arkadaşlar. E, evet dostlar, yani e, uygun fiyatlı motovlogger olmak isteyen dostlarımız, kardeşlerimiz için bu videoyu hazırlamak istedim. Aynı anda da e, kamera karşısına geçmek istedim. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi. E, abone sayımız gün geçtikçe artıyor. Beni çok mutlu ediyor. E, çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Özellikle kemik kitleye çok teşekkür ederim. E, kanala hala abone değilseniz bir abone olup bir like atarsanız da beni çok çok mutlu edersiniz. Uygun fiyatlı derken yani ne alabilirsiniz? En başta bunları söylemek istiyorum. Şimdi ben bu işe nasıl başladım? İlk önce en büyük sorun benim için isim bulmaktı. Yani bakın, hani başkalarının başka bir sorunları olur ama benim için isim bulmaktı. Motosiklet bana terapi gibi geldiği için ben de TeraPist Motovlog koymak istedim ve gerçekten de ismimi kimseden görmedim. Yani kendim tamamen buldum, var mı diye baktım YouTube'a da kimse koymamış. Dedim ki müthiş, o zaman ben bu ismi koyayım. İlk başta motosikletçilerin en büyük sorunu isim. İsmi hallettikten sonra arkadaşlar ne alabilirsin? Şöyle göstereyim. GoPro yedi Black kullanıyorum. Neden bununla başladım? Arkadaşlar bunun stabilizesi çok güzel. sekizden bile iyi. dört K çekebiliyoruz. Zaten su geçirmeme falan, aksiyon kamerası olduğu için özellikleri falan var. Özelliklerine siz kendiniz bakarsınız internetten ama ben bunu ikinci el olarak e, bu işe başladığımda yani ne zaman aldım? Aralık ayında aldım dostlar. E, yani geçen sene Aralık ayında aldım.
Ne kadar aldın abi dersen üç bin T L'ye almıştım. Şu anda internete falan baktığımda beş bin, beş bin beş yüz T L'ye sadece kamerayı koyuyorlar arkadaşlar. Bu kamerayı öneririm sizlere. Ee, başlamak istiyorsanız mutlaka bununla başlayın. Neden derseniz bakın benim videolarıma bakın. Oldukça güzel. bin seksen p altmış F P S'te çekiyorum. Görüntü kalitesi falan efsane yani. Ee, hiçbir şikayet de almadım. İsterseniz iki nokta yedi K'da çekebilirsiniz. dört K'da çekebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda ben kaliteyi bir tık daha iki nokta yedi K'ya taşımak istiyorum. Ha, bir de konu. Yani konu da bulmanız önemli arkadaşlar. Böyle her önüne gelen artık motovlogger çekmeye başladı. Benim uzun yıllardan beri, e, aklımdaydı motovlogger olmak. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani eninde sonunda dedim ki ben bu işi yapacağım, yapacağım. Nasip kısmet işte bu yılaymış. Oldukça da güzel izlenmelerimiz var. Yani seviliyoruz. Allah razı olsun. Takip ediyorsunuz, destek oluyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim şimdiden herkese. Allah razı olsun tekrardan. Şimdi dostlar, ekipman dedik. Ne kullanıyorum? GoPro yedi Black. Ee, yeni çıkan bir marka, biliyorsunuz bunu Motopixel'de tanıttı. Burada Aydın'da Motocamp firmasının ürettiği ve, e, Vobo firmasının ürettiği bir marka. Chrome, e, Intercom arkadaşlar. Bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Kendimin. Bunu aldım kendime. bin beş yüz doksan liraya aldım. Lansman fiyatındayken hemen aldım ben de bin beş yüz doksan liraya. Intercom'um var. GoPro yedi Black'im var. Bir tane L S iki kaskım var. Kaskım çok kötü. Evet. İnanın değiştirmek istiyorum ama şu anda hani, e, bütçe ayıramıyorum. Evli olduğum için hani masraflarımız var. Çocuğumun giderleri var. Hani farklı farklı ihtiyaçlarımız var dostlar. O yüzden hani vakit ayıramıyorum. Hani para ayıramıyorum, öyle söyleyeyim. Ama mutlaka değiştireceğim. Hani bir tane full karbon bir kask almayı düşünüyorum. Şöyle H J J olabilir. Spark olabilir. Sizde varsa yorumlarda bana yazarsanız Scorpion Air'ı da çok beğeniyorum. Hani siz de yorumlara yazın hangi kaskı tavsiye ederseniz. Bakayım, benim bilmediğim ürünler de olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar ses kaydını almak için bu GoPro'nun yapmış olduğu bir ses adaptörü. Yani bunlar işi resmen kapitalizme dökmüşler arkadaşlar. Kamerayı aldım mı? Örnek kamerayı aldık. Şu an sizi GoPro ile çekiyorum. GoPro'yu gösteremedim için bunu GoPro zannedin. Bunu almadan GoPro'da mikrofon takıp ses kaydı alamıyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz fakat seste patlamalar oluyor. Kulaklıktan dinleyen insanlar için sağ tarafa ses gidiyor, sol tarafa gitmiyor. Bu olmadan, şu mikrofon adaptörü de geçiyor bu. Bu olmadan sesi düzgün alamazsınız. Patlamalar, çatlamalar. Bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bir de bunu, bu girişini, şu giriş kısmını arkadaşlar iki boğum yapmışlar akıllı beyefendiler. E, iki boğum olunca şu anki teknoloji üç boğum. İki boğum dediğim şu arkadaşlar, bakın. İki tane çizgi var, görüyor musunuz? Bu iki boğum. Bizim şu an telefonlarımızda kullandığımız, hemen göstereyim. Bakın.
Bu üç boğum, üç çizgi var. Bunu direkt telefona taktığınızda üç boğum olarak algılıyor. Bu kulaklık yaptıkları mikrofon adaptörünün girişi iki boğum olduğu için bunu iki boğuma üç boğuma çeviren bir aparat da almanız lazım. Yoksa buraya direkt üç boğumu takarsanız, yani bunu takarsanız yine aynı şekilde bir tarafa ses gidecek, bir tarafa ses gitmeyecek. Bu sefer seste patlama olmuyor. Ama bir taraftan ses geliyor, bir taraftan gelmiyor. Bu da olmaz. Bunu çözmek için de illaki bu lazım. Bunu takıyorsunuz. Daha sonra iki boğum üç boğuma çeviren aparatı taktığınız anda artık istediğiniz gibi mikrofondan kayıt yapabilir ve güzelce konuşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de bir Ulanzi diye bir aparat aldım. Bunun altında Ulanzi yazıyor. Yamaha yazısını ben yapıştırdım. Ee, şöyle bir altında mikrofon adaptörünü koymalık yer yapmışlar. Hemen göstereyim. Bu taraftan da galiba. Evet. Böyle sokuyorsunuz arkadaşlar. Kötü görüntüyü ortadan kaldırıyor. Şöyle. Kötü görüntüyü ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Buradan da böyle mikrofonun giriş yerine takıyorsunuz. Buradan da e, şeyi takıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Daha sonra mikrofonu taktıktan sonra tek tuşa bastığınızda on numara kayıt alırsınız. Ses de falan düzgün olur. Başka neden bahsedeyim? Ceketim var bir tane Venom. Impatek koruyuculu. Bunu bin beş yüz liraya almıştım. Ee, bir tane de ProSev'in hörgüçlü ceketi var. Bunu da ikinci el almıştım. Sanırım Letgo'dan almıştım geçen sene. beş yüz liraya almıştım ama şu anda vardır bir iki bin lirası. Bunun da vardır bir iki bin lirası. Bir de şöyle ProSev'in yarış botunu aldım kendime. Bunu da bin iki yüz liraya almıştım. Şu anda internette baktığımda bin yedi yüz bin sekiz yüz T L civarlarında bir şey arkadaşlar. Ucuz e, ekipmanlar alabildim kendime. Yani pahalı ekipmanlar alamadım. Bir Knox'un eldivenini alamadım mesela kendime. Çünkü dört bin T L, beş bin T L arkadaşlar. Eldiven demişken eldivenim bunun içinde mi? Değil. Eldivenim de bir tane e, Venom'un deri eldiveni arkadaşlar. Dokunmatik bir eldiven. Çok pahalı değil. dört yüz beş yüz T L civarlarında bir şey. Memnun musun derseniz memnunum. E, ne lazım başka? Bir tane de bilgisayar lazım bize arkadaşlar. Editlerimizi yapabileceğimiz. Monster bir laptopum var benim. Bu bilgisayarı ben yedi bin liraya mı sekiz bin liraya mı ne almıştım? İçinde iki terabayt hafızam da var dostlar. Ee, S S D'm var beş yüz on iki. Program ne kullanıyorsun dersen Movavi Video Editor kullanıyorum arkadaşlar. Movavi Studio Editor kullanıyorum. Baya, gayet başarılı. Ee, YouTube'dan falan gördüğüm e, komik şeylerin kısı, e, komik şeyleri indiriyorum arkadaşlar. Bilgisayarıma stokluyorum onları. Video yaparken direkt hazır bir punto halinde atıyorum aralara. Tek yapmam gereken kesip montajlamak oluyor. Ee, ilk, ilk başlarda çok uğraştırıyordu beni çünkü bilmiyordum, anlamıyordum. dört saatim, beş saatim arkadaşlar editle, montajla geçiyordu. Bayağı uğraştırıyordu. Şimdi artık o kadar fazla zamanımı almıyor ama yine nereden baksanız bir yirmi dakikalık bir video editlemek bir buçuk saatimi alıyor. Çünkü uğraşmanız lazım. Tekrar tekrar izlemeniz lazım. Hata yapmamanız lazım. Bir de izleyen insanlara güzel bir video yapmanız, bir de videoyu bağlaştırmanız lazım. Mesela ben Hani motoru çok pahalı olması önemli değil bir insanın izlenmesi için. Ben en başta samimiyete bakıyorum arkadaşlar. Mesela bir İsmet abi diye birisi vardı. Hemen bakalım. Neydi o abimin adı? İsmet miydi? İsmet Özel miydi? Motosiklet yazalım. İsmet Şanlı. Bakın arkadaşlar. Ben bu abiyi mesela çok seviyorum. Hatta girmişken abone de olalım. Hemen. Ben kendi telefonumda YouTube farklı arkadaşlar. Oradan aboneyim. Buradan da kendim şahsi kanalımdan da abone oldum şu anda. Bakın otuz üç bin, otuz dört bine yakın abonesi var. Ve bu abi telefondan çekiyor arkadaşlar. Bakın adam Avrupa turu yapıyor. Her şeyi yapıyor ve bu adam telefondan çekiyor ve yedi yüz bin, sekiz yüz bin izlenmeleri var yani. Neden biliyor musunuz? Tamamen adam samimi olduğu için. Yani böyle çok profesyonel, çok da kasmanıza gerek yok kendinizi. Sonuçta hepimiz bir insanız. Ee, ne kadar faydalı olabilirsek birbirimize o kadar iyidir. Yani ben bu işi yapıyorsam, yani abone olursanız da çok sevinirim. Çünkü bizim burada tek e, terapimiz, öyle söyleyeyim size, abone olmanız, like atmanız, bizi desteklemeniz ki ben de bu işi gerçekten daha yapayım. Bakın dört buçuk bin abone olmuşuz. beş bin oluruz, on bin oluruz. Bu artar gider. Hani çok da mutlu olurum. Yani ben, ha bir de şundan bahsedeyim. Ee, ne kadar kazanıyoruz? Ben bu kanalı Ocak ayında açtım. Nisan ayında dört bin izlenme saati ve bin aboneyi doldurmuştum. Ee, dört aydır arkadaşlar şey bekliyorum. Posta bekliyorum YouTube'dan. Gelmedi. En sonunda geldi. Ee, bu arada arkadaşlar bir buçuk aydan beri de reklamlarım kapalıydı ve size gene videolar atıyorum ve on bin, on beş bin izlenmeler alan videolarından bir T L bile para kazanmadım arkadaşlar. Hatta onu da e, sizlere göstermek isterim. Hemen buradan açayım. Onun hatta buradan fotoğrafını koyayım arkadaşlar ben size. Hemen bakalım ne kadar kazanmışız. Mayıs ayında altı yüz lira kazanmışım. Haziran'da üç yüz lira kazanmışım. Temmuz'da üç yüz lira kazanmışım. Ağustos'ta yüz yirmi dört T L kazanmışım. Eylül ayında hiç para kazanmamışım. Ekim ayında da sıfır. Hatta size şöyle göstereyim şeffaf bir şekilde bakın. Umarım gözüküyordur. Bakın. Yani bende her şey şeffaf. Yani bu iş para için de yapılacak bir iş değil aslında. Yani tamamen sevmeniz lazım. Benim buradaki harcadığım para, yani benzin parası bundan daha fazladır. Emin olun. Ve ben çoğu zaman geziyorum dostlar.
Ben size diyorum size.
Çoğu zaman geziyorum, dolaşıyorum, motosiklet seviyorum. Ha bana mı geziyorsun diyeceksin. Hayır, ben kendime geziyorum tabii ki de, sana gezmiyorum ama yani hobi amaçlı da bu işi yapıyorum. Beklentim para değil zaten. Bu işi para için yapmadım. Yapsam Hani farklı bir iş yaparım, farklı bir ek işle uğraşırdım, para kazanabileceğim. Ben bu işi hobi amaçlı böyle bir beş on sene sonra açıp, aa bak işte biz bak şu videoları çekmiştik, bu videoları çekmiştik, anı kalsın, hatıra kalsın. Çok değerli videolar bunlar benim için. Çok değerli dostluklar var çünkü bu videoların içerisinde ve bu videolar sayesinde ve bu kamera sayesinde yani birçok insanla hani tanışmama vesile oldu. Allah razı olsun diyorum. Buradan da herkese selam gönderiyorum beni sevenlere. İşte dostlar yani e, motovlogger olmak istiyorsanız en düşük bütçenizin ayarlamanız lazım. Motosikletinizin ne olduğu önemli değil. Bakın yüzlük de olabilir, iki yüzlük de olabilir. Hiçbir şey olduğu önemli değil. Tek sizin yapmanız gereken şey samimiyet ve hangi konu üzerinden yürümek ve izlenmelere ve abone sayısına takılmadan nasıl istikrarlı bir şekilde video paylaşmanız olur. Ben mesela izlenmelere asla takılmıyorum. Mesela bakın en son attığım video, hemen bakalım ne kadar izlenmiş. Bakın on iki günde on iki bin mesela. Çok iyi. Ben çok mutlu oluyorum. Günde bin kişi izlemiş benim videomu ve mesela adamlar atıyor. Kimse izlemiyor. Adamın morali bozuluyor. Diyor ki ya ne video atacağım ya. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Atın. Elbet bir gün izlenirsiniz. Bir gün siz de bir yerlere gelirsiniz. Ben mesela bu kadar izleneceğimi düşünmüyordum bile. Bakın kanalımda yani en son paylaştığım altı videoya bakıyorum. sekiz bin, on bir bin, sekiz bin, on iki bin, sekiz bin, on iki bin. Yani çok güzel gidiyor. Maşallah yani Allah bozmasın. Çok da güzel içerik, güzel faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Hani izlemeyen ve bu videoda beni tanımış insanlar varsa lütfen kanalıma girin bir bakın. Yani bir videolara inceleyin derim. Onun hani dışında ne diyebilirim? Yani ekipman olarak çok fazla bir bütçe ayırmanıza gerek yok. Bir yani sekiz dokuz bin liralık bir bilgisayarınız varsa işinizi görür. Bir kamera alacaksınız dört beş bin liraya. Bir tane mikrofon adaptörü alacaksınız dostlar şöyle. Bu da bin lira, bin iki yüz elli civarı bir şey. Intercom almak zorunda değilsiniz ama müzik dinlemek ve telefonlara cevap vermek istiyorsanız Intercom'u tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederim özellikle. Çok güzel. Çok kaliteli bir marka. Arkadaşımın olduğu için demiyorum. Birçok markayı denedim ama bu gerçekten çok güzel. Denedim derken kulağıma taktım, baktım hep stereo ses veriyordu. Bu mono ses veriyor. Gayet güzel, başarılı. Kask alabilirsiniz. Bakın benim kaskım yedi yüz liraya almıştım dostlar. Bakın yani yedi yüz liralık kask, hala da bunu kullanıyorum. Bakın M T sıfır yediye biniyorum evet ama kaskım hala bu. Ne yapayım yani, alamadım. Yani kaska bütçe ayıramadım dostlar bir türlü. Bir türlü çıkmıyor. Neden? Çünkü motoru değiştiriyorum. Üstüne para koymam gerekiyor. Oradan veriyorum. Kaska para kalmıyor abi. Ne yapalım? İnşallah biz de bir gün kask alırız. Mikrofonunuzu dandik mikrofon alın arkadaşlar. Yaka mikrofonları var ya telefoncular satılan yirmi beş otuz T L falan. Onlardan alın. Niye diyeceksin? Kaliteli alırsanız ağız şapırdatmanıza kadar bütün sesi alır. O kadar almasın. Yani gürültü önleyici olmasın mikrofonunuzda. Gürültü önleyici olursa e, egzozun sesi gelmez ve elektrikli bisiklet kullanıyormuş gibi olursunuz. O yüzden en dandiğini kullanın. Çift Mikrofon süngeri takın üstüne. Daha kaliteli bir ses alırsınız. Benimki öyle çünkü. Onun dışında ne kadar bir bütçe ayırmanız gerekiyor? Yani ceket ekipmanlarınıza bir bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin, bir bot alsanız bin beş yüz liraya, dört bin beş yüz. Yani kabataslak söyleyeyim, böyle bir on iki on üç bin liraya bu işin içinden çıkarsınız. Bilgisayarınız varsa. Bilgisayarınız yoksa bir, bir de bir bilgisayar şart. Yani bir de terabaytı da depolamanız için bir alanınız da olması gerekiyor arkadaşlar. Benim başka e, ekleyecek bir şeyim yok. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Allah razı olsun diyor tekrardan. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.